Evet arkadaşlar, ilk taklamızı attık. Ama Allah'a şükür az daha iyi atmadık. Evet, ne var olay yeri inceleme?
Bir tek şu fren biraz eğrilmiş. Bir de şu muhafaza rüzgarlık biraz şey yapmış. Başka bir yerde bir sıkıntı yok.
Önemli değil yani.
Yok.
Ya bu olay yeri incelemeler hep niye önce malı inceliyor? Beni niye incelemiyor?
Mal canın yongasıdır. Seni sonra inceleyeceğim.
Evet.
Başka bir sıkıntı yok.
Evladım merak etme, biz seni tekrar yine tamir edeceğiz.
Ramazan'la geldi mi Ali abi?
Yok, onlar o yanda.
Siz beni uçarken gördünüz mü?
Olay nerede Ali abi?
Vallahi yapmadım dönüyor.
<laughs> Evet, bu işin şakası yok arkadaşlar. Sağlam bel olması lazım. Bir de o motoru oradan kaldırmak da eziyet. Evet, bir de kendime çok güvendim dedim. Kendim rotayı belirleyeyim. Ali abinin istikametinden çıktım. Bu geldi başıma. Demek ki tecrübeyi takip etmek lazım. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Evet, ilk kazamızı yaptık. Görüşmek üzere. Amin. Biz de bizi merak edenler hala daha ayaktayız. Bunu sosyal medyada devam ediyor. Şu an neredeyiz?
Şu anda
Felis'te mi?
Yok. Ali abi bura neresi? Files.
Evet. Selamun aleyküm. Evet, odun kesiyor. Helal olsun dayıoğlu. Evet, Files'in meşhur suyu. Ali abi, burada yemek var mı yani? Gelenler yemek yiyebilir mi Files'te?
Ondan nasıl balık burada, buranın en meşhur şeyi balık.
Evet, bakın yaylanın tepesinde balık yemeye gelmişiz.
Buranın en meşhur şeyi bu arkadaşlar. Bunu yediyorsun mu bunu yiyeceksin.
Ama bunu mu yiyeceksin?